Çok güzel giyinerek gideceğim. Yani bayağı güzel giyineceğim. Böyle uf yani aşırı güzel giyineceğim. Trikoya giydim. Ay. Bu kaban normalde 1000 lira ama ben 75 liraya aldım. Evet, yanlış duymadınız. 75 liraya aldım 1000 liralık kabanı. O zaman ortalığı kasıp kavurmaya gidiyoruz. Hey be. Selam dostlarım, Batuzai burada, sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Bu video bir hafta boyunca neler giydiğimle alakalı olacak. Bu videoyu çekmem için gerçekten bir sürü neden var. Bunlardan birincisi, biliyorsunuz ki 2 hafta önce benimle bir hafta videosu yayınlamıştım ve siz benimle bir hafta geçirmekten aşırı zevk aldığınızı, eğlendiğinizi söylediniz. Ben de bu yüzden dedim ki benimle bir hafta formatı olsun ama bu sefer neler giydiğimi, outfitlerimi falan göstereyim istedim. Yine de benimle bir hafta geçirmiş gibi olursunuz diye düşündüm. İkincisi, bu ara çok fazla alışveriş yaptım. Kendime ayakkabı aldım, kıyafet aldım, carçurt aldım. Onları sizlere göstermiş, tanıtmış olurum, fikir sahibi olursunuz dedim. Üçüncüsü de bu hafta sonu cumartesi günü bir etkinlik var bizim okulda. Kariyer günleri düzenleniyor ve ben oraya çok güzel giyinerek gideceğim. Yani bayağı güzel giyineceğim. Böyle uf yani aşırı güzel giyineceğim. Yani kafamdaki kombin aşırı güzel. Umarım öyle olur. Bu yüzden bu videoyu çekeyim dedim. Bugün günlerden salı. Aslında dün başlayacaktım ama sabah şu minik, aslında çok minik olmayan arkadaşımla uyandım. Bu yüzden moralim bozuldu ve okula eşofmanla gittim. Ve bilirsiniz ki okula eşofmanla gitmek tam bir yıkıklık göstergesidir. Ve Batuzai asla yıkılmaz. O yüzden çekmedim. Ne yani size eşofman mı göstereyim dedim. O yüzden şimdi okuldan geldim. Görüyorsunuz ki üstümde üniformalarım var. Hemen üstümü değiştiriyorum ve okula gidelim hadi. Çünkü çok uzattım lafı, yeter. Altında böyle çok ince bir body tarzı bir şey var. Bunu Koton'un 30 liraya falan almıştım kaç yıl önce. Benim de bir hafta videosunda bunu beraber açmıştık. Bunu H&M'den 70 liraya aldım. Ekstra oversize, ekstra bol ve rengi aşık olunası bir renk. Çok güzel oldu. Altına görmüş olduğunuz bu chino pantolonu ben LC Waikiki'nin outlet bölümünden, hazır olun, 30 liraya aldım. 30 liraya bu kadar güzel pantolon nerede satılıyor ya gerçekten. Şimdi büyük bir sürprize geliyorum. Hazır mısınız? Tata! <laughs> Harika bir şapka aldım. İki türlü denedim aslında. İlk önce şöyle şurasını kıvırıp saçlarımı şu şekilde öne çıkarmayı denedim. Bence böyle de tatlı oldum. Bir de şöyle tüm saçlarımı içime sokup biraz daha ya Aşırı güzel oldum ben bununla, böyle giyiyorum. Bana ne, hani 8 yaşında görünsem de aşırı tatlı olmadım mı? Aman Allah'ım. Bu şapkayı ben H&M'de 60 liraya aldım. Bunu cumartesi günü de giymeyi planlıyorum, takmayı planlıyorum. Aşırı güzel. Okul yolcusuyuz. Bu arada şuralara falanlara şey yazacağım. Üstündekiler totalde ne kadar yapıyor. Böylece siz de konu hakkında fikir sahibi olursunuz. Hani ne kadara mal olmuş bu üzerimdekiler. Bu üstündekiler sanırım 610 lira civarı bir şey tutuyor. Yani çok makul bir fiyata böyle güzel, şahane bir outfit ortaya çıkarabiliriz dostlarım. Dostlarım, son kararım budur. Böyle giyinmeye karar veriyorum. Şapkamı da böyle tuttum. Yanıma da yedek bir ceket aldım ama hava o kadar güzel ki giyme ihtiyacı bile duymadım. Öyle. Güneş, bir rahat bırakır mısın beni ya?
Open up, open up. Shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola.
Dostlarım, bugün de böyle bir kombin oluşturdum. Buraya da gördüğünüz gibi sukomu iliştirdim. Bugün de totalde biraz önce hesapladım, 915 liralık bir kombin oluşturmuşum ama üzerime mont falan da giydim. Bir tık pahalı ama normal sayılabilecek bir kombin oldu. Tüm detayları kombinimdeki aşağıya açıklama kısmına yazacağım, nereden ne kadar aldığımı. Öyle. Aşağıda bunların cevaplarını bulacaksınız. Niye kapandın hemen sen ya? Hadi okula gidelim. Şimdi sessizliği sağlayalım çünkü size küçücük bir sır vereceğim, tamam mı? Ben bu üstümdekileri pazartesi de giymiştim ama o zaman size göstermeyi unuttuğum için tekrar giydim. Bugün nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Ben bugün aşırı enerjik, aşırı mutluyum. Çünkü birazdan voleybol maçım var. Ona gideceğim. Ah, siz sormadan söyleyeyim. Çok yönlü bir insanım. Evet, her şeyde başarılıyım. Ne yapayım? Ne yapabilirim?
Her şeyde başarılıyım yani. İşte maça gideceğim. O yüzden böyle üstüme salaş, çok aşırı spor şeyler giymek istedim. Rahat olmak istedim. Umarım maçım çok güzel geçer. Siz bu videoyu izlediğinizde maçım bitmiş olacak. Kazanmış ya da kaybetmiş olacağız. Ama yine de siz bana şans dileyin. Tüm iyi dilekleriniz benimle olsun. Hadi bakalım üstümdekileri küçük size göstereyim. Sonra da maça gidelim. Zaten biraz geç kalmış olabilirim. Hemen biraz dalinlenelim. Ve şimdi de maça gideceğim ve hava biraz sıcak. Hem serinlemeye hem de yüzümün neme ihtiyacı olduğu için yüzüme de bu Isana'nın su spreyinden sıkacağım. Gerçekten o kadar serinletiyor ki suratınızı. Ay çok mu sıktım acaba? Böyle şeyleri ben görgüsüzce suratıma boca ediyorum. Hazırım. Hadi go. Sizlere bir kez daha asansörden bildiriyorum. Bugün giydiklerim çok pahalı şeyler değil. Totalde 420-430 lira civarı bir şey tutuyor. Ve her gün bunu mu giyiyorsun diye sakın sormayın. Çünkü rahat şeyler ve ince bir şey giymeye ihtiyacım var. Bu yüzden bunu giydim ve bunu çok seviyorum. Tamam mı? Maçı 3-0 kazandık ve her şey şu an çok güzel. Motivasyonum da en topta şu an. Hadi sizi yarına gönderiyorum o zaman. Artık vlogun 4. günündeyiz ve ben dedim ki her zaman normal gözlüklerimle karşınıza çıkmayayım. Bu sefer de güneş gözlüklerimi taktım çünkü evde güneş gözlüğü takmak dünyanın en mantıklı olayı diye düşündüm. Yani. Bugün okulda çok az dersim var ve birkaç küçük işim var. O yüzden yine rahat giyinmeyi tercih ettim. O zaman hemen üstümdekileri size anlatayım. Altıma yine böyle gri bir pantolon giydim. Paçalarını kıvırdım. Yine altına kahverengi tatlış bir çorap giydim. Üstüme de benimle bir hafta vlogunda Koton'dan 80 liraya almış olduğumuz bu kısa kollu trikoya giydim. Ay. Bunu da bu şekilde içine kattım. Üstüme de bu ceketimi giyiyorum. Çünkü altıma kısa kollu bir şey giydiğim için üstüme bunu niye giymeyeyim? Çanta olarak da yine bu vazgeçilmez bel çantamı tercih ettim. Total olarak bakarsak çoraplarım 10 lira, pantolonum 70 lira, bu üstündeki 80 lira, bu 300 lira, bu da 70 lira. Yani totalde 530 liralık bir kombin oldu. Botlarım da 70 liraya almıştım. Biraz sonra göstereceğim. 600 liraya bugünü de kapattık dostlarım. Hadi gidiyoruz.
Ve vlogun son gününden günaydın dostlarım. Bugün kariyer günleri dediğim o büyük etkinliğe gidiyorum ve dediğim gibi çok çok güzel giyinme günüm bugün. Ama güne berbat başladım. Niye? Çünkü sabah bu canım uçukla ve şu canım sivilcemle uyandım. Yani o kadar cildime de güzel bakıyorum halbuki. Niye böyle oluyor? Canım Rabbim, canım Allah'ım. Ve sabah baktım ki dışarıda bayağı bir yağmur, sağanak yağmur yağıyordu. Ve ben bugünü hafta başında aldığım ayakkabıları giymek için bekliyordum zaten. Bunun üzüntüsüyle <laughs> yaşayamazdım. Ama şu an yağmur durdu, güneş açtı, her şey çok güzel. Haydi o zaman hemen giymeye başlayabiliriz. Bu ayakkabılarımı ben Camper'dan aldım. Normalde fiyatı 790 liraydı. Ben %50 indirimle 395 liraya falan almış oldum. Ama şu an o %50 indirim kampanyası yok. 455 liraya satılıyor. Ben outfitime katarken 790 lira olarak katacağım. Çünkü bugün outfitimin pahalı olmasını istiyorum. O zaman şimdi gitmeden size kısaca üstümdekilerden bahsedeyim. Bu kazağımı Koton'dan 50 liraya aldım. Altındaki bu tişört Gap'ten satın aldım. Bunun normal fiyatı 200 liraydı. Ben indirimle 60 liraya satın aldım bu XX large bedeni. Çünkü ben istedim ki bol olsun, böyle kazakların üstüne giyebileyim. Bu kabanla ilgili size anlatmak istediğim bir şey var. Anlatacağım çünkü hayattaki en büyük başarılarımdan birisi bu. Bu kaban normalde 1000 lira ama ben 75 liraya aldım. Evet, yanlış duymadınız. 75 liraya aldım 1000 liralık kabanı. Nasıl oldu? Bu kaban H&M'in premium yani en kaliteli kısmından geçiyor ve içinde kaşmir bulunduruyor. Bu yüzden zaten pahalı olması gereken bir ürün. Ben internette gezinirken bir baktım fiyatını 99.99 yazıyor. Hemen siparişini verdim o gün. Ertesi gün bir baktım 999,99'a çıkmış zaten ürün. Fiyatı yanlış girildiğinden dolayı böyle bir şey yaşamış oldum. %25'te indirim kodum vardı. 75 liraya 1000 liralık kabanı böylece satın almış oldum. Ama outfitime 1000 lira olarak ekleyeceğim. Çünkü açıklama kısmına pahalı bir şeyler yazmak istiyorum, anladınız mı?
Anladınız bence. Altındaki pantolon da daha önceki videolarımda da giymiştim. LC Waikiki'den 50 liraya alındı. Çoraplarım beyaz çoraplarım, canım beyaz çoraplarımı maviden 15 liraya almıştım. Ve ayakkabılarım da Camper'dan 790 lira yerine 395 liraya alındı. Ve şöyle yeni bir omuz çantası aldım. Nike marka. Bunu Flo'dan 95 liraya satın aldım. Salı günü taktığım şapkayı yine takacağım çünkü güneş çıktı. Hadi o zaman ortalığı kasıp kavurmaya gidiyoruz. Hey be! Dostlarım, bugün de şapkamı böyle taktım. Bu sefer farklı bir şekilde görüneyim istedim. Dışarıdakilere outfitimin totalde ne kadar olduğunu size söylemeyi unutmuşum. Totalde 2265 lira tutuyor bugün. Bugün bence saçma bir pahalı oldu ama indirimsiz hesapladım. Çoğu şey çünkü şu an hiçbir indirimde değil. Aşağıya detayların hepsini yazacağım zaten. Ne kadar ne kadar aldıklarını görürsünüz. Dostlarım, bugün artık vlogumun son günü ve ben videomu kapatmak için son kez sizlerleyim şu an. Umarım giydiklerim çok hoşunuza gitmiştir. Sizlere güzel bilgiler verebilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, tatlış yorumlar bırakmayı ve abone olmayı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Ay, otobüstekiler salak salak bize bakıyor. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.